Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraftity`ye güvenilir mi? Bu sorunun cevabını araştıracağız arkadaşlar. Bakın bu siteye kesinlikle güvenmeyin. Sizi dolandırıyorlar. Ben aldım bakın buradan. Altın paket aldım 19 TL PayPal'la. Aldım, tamam. Orayı açmayayım neyse. Nerede internet var? Aldım. Bana verdiler. Tamam, ekranda çıktı. Sonra Minecraft'ta o hesapla girdim ben. Bir saniye göstereceğim. Tamam, şu an burası sensörlü. Zaten göremezsiniz. Burası sensörlü. Orası sensörlü yapayım. Neyse, girdim arkadaşlar buna işte. Play'e tıkladım. Diyorum play. Bir tane Minecraft bağlantısı. O yüklensin. O sırada biz buradaki şeylere bakalım. Minecraft yazdım YouTube'a. Bakın. Burada Leaf Gaming 35 kocaman kanal bile bunu çekmiş.
Merhaba arkadaşlar, ben Lefluk ve bugün
Ve burada beğenme ve dislike butonunu ve yorumları devre dışı bırakmış. Ya bir izleyelim şimdi şunu.
Biz şöyle diyelim, Minecraft var. Normal Facebook'taki forma falan. Site bildiğiniz gibi minecraftsatan.com gibi size premium şey satıyor. Türk hesaplarla.
Hadi la.
Bilmiyorum. Yok, yok galiba. Olsa burada yazar. Kredi kartı ödeme metodu var. Orada size söyledikleri bütün yönlendirebilirsiniz. Bu en iyisi bence. 20 lira, 22 liralık. Bunlar da işte kredi kartı ödeme, 3 destek güvenlik metodu, Turkcell ve Vodafone falan filan. Bunlar da ödeme metodları. Şimdi size sistemden bahsedeceğim. Şöyle bir sistem var. Bu sitede siz para kazanabiliyorsunuz. Yani siz
Tamam, bunu geç şimdi, Minecraft açıldı. Girdim arkadaşlar Minecraft'a. Buradan herhangi bir şöyle Hypixel'e giriyorum mesela. Bana dediği şey bunu diyor. Nedense bunu diyor arkadaşlar. Gidip ben Minecraft.net'ten, ay Minecraft.net diyorum. Minecraft'tan gittim aldım bu premium hesabı. Ama bana vermedi yani, böyle bir şey var. Mesela bir dünyama gireyim.
Ha, şöyle bir şey var. Adını ve skinini veya parolasını değiştirebiliyorsunuz. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi skinim var. Ya da parolasını da değiştirebiliyorum. Ama arkadaşlar yani serverlara giremeyince anlamı ne? Yani serverlara giremeyince premium'un anlamı ne yani? Giremiyorsunuz serverlara. Sakın sakın almayın. Ben pişman oldum. Gidip Minecraft'ın kendi sitesinden 60 TL'ye alın yani. Daha iyi. Daha iyi oradan 60 TL yani. 19 TL vermek yerine ben giderim. Tam olarak orijinalini alırım yani Minecraft'ın kendi sitesinden. 19 TL 60, ay 19 Euro zaten 60 TL falan ediyor. Yani sakın almayın bakın. Tamam, skinim var falan.
Bu siteden Minecraft satabiliyorsun yani.
Bakın. <laughs> Size tamam hesabı verdi diyelim. Gireyim bir Gmail'e. Bakın burada herhangi bir şey de yani size bir mesaj da göndermiyor. Bakın ben PayPal'dan aldım. Buradan aldınız diyor yani 19 TL'ye. Ama Minecraft size herhangi bir, bakın şu an Minecraft yazdım. Herhangi bir şey çıkmadı. Buraya ben yazdım bir şeyler falan. Hiç şu an hiç cevap gelmedi ya. Birini bir ay önce yazdım. Birini de bugün yazdım. Ya neyse. Yani premium hesabım bana şöyle şöyle diye bir şey vermedi yani. Bana mesaj göndermedi. Eğer hesabınıza bir şey falan olursa böyle böyle yapabilirsiniz diye. Sitesinde yazıyorum, bakmadım. Tamam, oraya geçme internet bağlantısı yoktur. Tamam. Şuradan Minecraft bakın ikinci el diyor bir de yani kullanılmış hesaplar bunlar. Kullanım şartları elmas paketi ile satın alırken %50 ve okuyun işte böyle değişim ve iade. Size verilen hesabı bilgileri yanlış ise değişim yapılmamaktadır. Eğer hesabınızda sonradan oluşan bir sorun ise değişim veya iade yapılmamaktadır. Dijital ortamda satılan ürünlerin iadesi yapılmamaktadır. Hiçbir şeyin iadesi yapılmıyor yani geri. Size tek bunu söyleyeyim. Çekiliş hakkında falan, burada çekiliş var, ayrı bir konu.
Yani arkadaşlar bence güvenmeyin. Mesela hadi bunu geçtim. Mesela buradan bir şey seçin. Ben nereden bileyim? Minecraft hesabıma bakma yazayım. Bu ne ya? Mesela gidelim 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 yalnız. Hesapıma yazmışım. Oğlum ne çıkıyor bu ne? Bundan bir şey çıkıyor neyse. Şifrene bakma yazalım. Bu ne? Nasıl? Buna girelim mesela. Bu videoyu önceden izledim. Şimdi bu videoyu çektiğim için hiçbir şekilde Minecraft 2.com'dan para kazandığım, kazanacağım bu para kazanamayacağım. Bu videoyu çekmemin tek sebebi size düşünmem. Neyse iyi seyirler. Bakın burada böyle bir şey yazıyor. Para kazanmıyorum yazıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan girelim. Bakın bu da kendi hesap. Bakın şuradaki linki görüyor musunuz? Kaptan Melih yazıyor. Yani bu da demek oluyor ki kendi, bakın dur. Şu an bulamadım da buradan para kazanılıyor yani. Bu kendi şeyi. Buradan %10 pay veriliyor ona mesela. Buradan bu linkten girdiniz bu linke. Girelim. Açılmıyor zaten de. Ama neden açılmıyor? <laughs> Neyse, eğer böyle linkler görürseniz arkadaşlar, şunun gibi, yani sonunda isim yazan bir link görürseniz sakın almayın. Çünkü buradan bu linke girip de oradan Minecraft satın aldığınızda bu adam oradan para kazanmış oluyor. Yani yüzde mesela atıyorum 20 19 lira verdiğiniz %10'u ona gidiyor arkadaşlar o 19 liranın. Ve burada utanmadan yazmış adam, bu videoyu çektiğim için hiçbir şekilde Minecraft'tan para kazanamayacağım. Bu videoyu çekmemin tek sebebi sizin düşünmem. Neyse iyi seyirler. Şuna da bir dislike'ımı vereyim. Aha bak adam da buraya yazmış. One Piece bizi düşünüyorsun, neden o zaman referans link veriyorsun diye yazmış hatta adam. Adam da cevap verememiş zaten arkadaşlar hiç kimse. Şu an burada cevabı yok. Gördüğünüz gibi adamın hiçbir türlü. Var mı? Yok.
Bir ha. Minecraft çıkalı kaç yıl oldu? 13 yıldır oha. Ama 13 yıl ne lan? Yani Minecraft 2009 yılında çıktı. 13 yıl daha olmadı bir kere. Hadi geldim. Minecraft 2 de 19 yıldır yok öyle bir site. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar yani. Şuradan sakın mı sakın bir Minecraft almayın. Hadi tamam, alınca size burada şifresi veriliyor. Bir gelsin. Ben şu an hatta buradan alabilirim bir tane. Var şu an yani PayPal kartımın içinde. Bunu alacak para. Ama almayacağım çünkü ben o parayı boşuna harcamak istemiyorum. Bir yaklaşık 12-13 lira mı ne var. Ben o parayı harcamak istemiyorum. Boş iğrenç siteye arkadaşlar. Sakın mı sakın bu siteden almayın. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yani bu siteden de almayın. Sizi dolandırıyorlar tamamen. Yalan bir site bu yani. Ünlü YouTuber'lar gördüğünüz Leaf Gaming 35 bile bu siteden size aldırmaya çalışıyor. Düşünün bir saniye, hatta şuradan Minecraft evi. Başka bu iş için tam bunu geç, bu şey değilmiş. Mesela buna girelim, Skyblock. Mesela Minecraft evi yapmıyor bunu. Bir tanesi de görmüştüm. Ama neyse. Yani Leaf Gaming 35 bile yapıyor gördünüz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Almayın yani, ben almayın diyorum. O kadar yani. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ve buradan da hesap almamayı unutmayın. Almayın yani oradan hesap sakın. Boşuna gidip 39, 19, yani 20 lira, 40 lira ya da 10 lira vermeyin şuraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Öyle yani. Kendinize iyi bakın. Bay bay.